Kalbin Sırlı Aynası. Tasavvuf Sohbetleri serimizin ilk bölümünde insanın yaratılış sırrına, ikinci bölümde ise nefsin perdelerine ve içsel arınma sürecine değinmiştik. Bu üçüncü bölümde yolculuğumuzun merkezine iniyoruz. Kalbin derinliklerine, insanın içindeki ilahi aynaya. Çünkü kalp, hakikatin tecelli ettiği yerdir. Varlığın özü kalpte saklıdır. İnsanın Hakk'a en yakın olduğu yer secdede alnı değil, kalbidir. Kalp, Hakk'ın nazargahıdır. Tasavvuf ehline göre kalp, yaratıcının nazargahıdır. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur: dikkat edin, bedende bir et parçası vardır. O düzgün olursa bütün beden düzgün olur. O bozulursa bütün beden bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Bu söz insanın manevi merkezini işaret eder. Kalp temizse insanın sözü, düşüncesi ve niyeti de temiz olur. Allah Kur'an'da şöyle der: Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bu ayet zikir ile kalp arasındaki bağı anlatır. Zikir sadece dilin söylediği kelimeler değildir. Zikir, varlığın bütün zerreleriyle Allah'ı hatırlamaktır. Nefes alırken, sessizlikte, bir yaprağın düşüşünde bile onun kudretini hissedebilmektir.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür ney.
Kalbin aynası.
Cezbesi aşkın, karışmıştır mey.
Sufiler der ki, kalp bir aynadır fakat tozla kaplanmıştır. O tozu nefsin arzuları ve dünya sevgisi oluşturur. Bu pas, öfke, kibir, kıskançlık, kin ve gafletle kalınlaşır. Kalp karardıkça insanın gözü de perdeyle kapanır. Zikir, sabır ve hizmet bu pası siler. Kalp arındıkça ışıkla dolar, nur yaymaya başlar. İşte bu hale kalbin cilalanması denir. Bir mürşit bir dervişine şöyle demiştir: Evladım, Allah'ı görmek istiyorsan aynanı parlat. Çünkü o her an orada, sadece senin gözün paslı. Kalbin katmanları. Tasavvuf büyüklerine göre kalp 3 katmandan oluşur. İlk katman sadırdır, dünya ile bağlantılıdır. İkinci katman kalptir, duyguların ve niyetlerin merkezidir. En derin katman ise fuattır.
Orada artık benlik yoktur. Sadece hak vardır. Bu hale ulaşan kişi artık kendini değil hakkı görür. İbn Arabi bu hali şöyle anlatır. Kalbim her şekle bürünür. Geyiklerin otlağı, rahiplerin manastırı, putların mabedi, Kabe'nin örtüsü olur. Çünkü kalbim aşkın evidir. Bu söz kalbin evrensel bir tecelli alanı olduğunu anlatır. Kalp hakikati bir kalıba hapsetmez. O bütün varlıkta hakkı görür. Artık ayrılıklar, sınırlar, isimler anlamını yitirir. Sadece bir tek varlık kalır. Kalbin dili. Kalp konuşmaz ama hisseder. Kalp görmez ama hakikati tanır. Kur'an'da Allah şöyle der: Onların gözleri vardır görmezler, kulakları vardır işitmezler, kalpleri vardır anlamazlar. Bu ayet kalbin sadece bir organ değil, ilahi idrak kapısı olduğunu bildirir. Hakikati görmek isteyen gözüyle değil kalbiyle bakmalıdır. Kalbin dili sessizliktir. Bir veli şöyle demiştir: Kalbiyle konuşan söz söylemeden öğretir. Çünkü kalbin sesi ruhun dilidir. Bu dili duymak için insanın içi sakin olmalıdır. Dünya gürültüsünden uzaklaşmak, nefsin bağırışını susturmak gerekir. Kalp ve aşk. Aşk kalbin en derin sırrıdır. Allah insanı sevdiği için yarattı. İnsan da onu sevdiği için varlığını sürdürür. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur: Bir kimse Allah için severse, Allah için verirse, Allah için men ederse imanını kemale erdirir. Gerçek aşk birini ya da bir şeyi sevmek değil, sevgide onu bulmaktır. Bu aşk ateştir ama yakmaz, nurdur ama göz kamaştırır. Kalbi aşk ile dolan kişi her şeyde onu görür. Bir damlada denizi, bir nefeste sonsuzluğu hisseder. Serimizin bu üçüncü bölümünde kalbin hakikatine bir yolculuk yaptık. İlk iki bölümde öğrendiklerimiz bu kapıya hazırlıktı. Artık biliyoruz ki insanın hakikati kalbinde saklıdır. Kalbini parlat çünkü hak orada tecelli eder. Kalbini arındır çünkü kalp saflaştıkça hakkı görür. Tasavvuf ehli der ki, kalbini bilmeyen Rabbini bilemez. Sen de bu yolculukta kalbini bil, kendini bil ve onu bul. Yeni bölümlerden haberdar olmak için abone ol ve bildirimleri aç. Çünkü bu sohbetler sadece bilgi değil, ruhun derinliklerine uzanan bir davettir. Ezoterik Bilgelik kanalında kalpten kalbe akan bu yolculuk devam ediyor.